Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi yeni medya alanında verilecek olan Altın Karga Yeni Medya Ödülleri ile ilgili bir basın toplantısı düzenledi. 11 Mayıs Salı günü saat 11.30'da Rektörlük Senato toplantı odasında gerçekleşen toplantıya Sosyal ve Kültürel İşlerden sorumlu Rektör Yardımcısı Doçent Doktor Deniz İşçioğlu, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Senih Çavuşoğlu, projenin iletişim sponsoru Kuzey Kıbrıs Turkcell'in Genel Müdürü Murat Küçüközdemir, projenin paydaşları Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği, Kıbrıs Türk Dış Basın Birliği ve Basın Sen yetkilileri, İletişim Fakültesi Dekan Yardımcıları, bölüm başkanlarıyla basın mensupları katıldı. Basın toplantısının açılış konuşmasını gerçekleştiren Doçent Doktor Deniz İşçioğlu, projenin paydaşlarına ve katkı koyan herkese teşekkür etti.
Gazeteciler Birliği'ne, Kıbrıs Türk Dış Basın Birliği'ne ve Basın Sen'e projeye katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir ilk olan bu proje sizlerin destekleri olmadan gerçekleşemezdi. Yeni medya, gelişen teknoloji ile artık gündelik yaşamlarımızın her alanında yer almaktadır. Her yaş grubuna ve ilgi alanına hitap eden yeni medya, artık yalnızca profesyonel medya kuruluşlarının değil, aynı zamanda bu platformları gönüllü olarak kullanan içerik üreticilerinin de yön verebildiği bir mecra haline gelmiştir.
Profesör Doktor Senih Çavuşoğlu ise konuşmasında İletişim Fakültesi'nin vizyonu gereği iletişimin tüm alanlarında öncü olduğuna işaret ederek böylesi bir dönemde yeni nesil dijital medyayı teşvik etmek, ödüllendirmek ve çevrim içi üretimle üreticileri motive etmek, cesaretlendirmek için yola çıktık ve Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'ni organize etmeye karar verdik şeklinde konuştu.
Evet, Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi vizyonu gereği iletişimin tüm alanlarında öncü olmuştur. Böylesi bir dönemde yeni nesil dijital medyayı teşvik etmek, ödüllendirmek ve çevrim içi üretim ile üreticileri motive etmek, cesaretlendirmek için yola çıktık ve Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'ni organize etmeye karar verdik. Sizlerin de bildiği gibi yeni medyanın günlük hayatımızdaki yeri ve kullanımı yadsınamaz. Ülkemizde de yeni medya alanında içerik üreticileri çeşitli ortamlarda teknolojik araç ve gereçlerle kamuoyunu farklı platformlarda bilgilendiriyor, eğlendiriyor ve yönlendiriyor. Önemli olan kazanmaktan çok tüm adaylara yeni bir deneyim yaşatmak ve farklı alanda üretim yapan kişileri bir araya getirerek bu alanda üretim yapan kişiler arasında bir etkileşim yaratmaktır. Kategoriler ve adaylar uzun soluklu bir çalışma sonucunda DAÜ İletişim Fakültesi, Kuzey Kıbrıs Turkcell, Gazeteciler Birliği, Dış Basın Birliği ve Basın Sen yetkilileri tarafından belirlenmiştir.
Halk oylamasının 11 Mayıs 7 Haziran 2021 tarihleri arasında yapılacağını ve oy vermek isteyenlerin www.altinkarga.org web sitesi ya da Kuzey Kıbrıs Turkcell BIP uygulamasında yer alan Altın Karga kanalından oylarını kullanabileceklerini açıkladı.
İşte 10 yaşındaki oğlum sürekli YouTube'da, sürekli dijital medya takip etmeye başladı.
Yarışmanın iletişim sponsoru olan Kuzey Kıbrıs Turkcell'in Genel Müdürü Murat Küçüközdemir ise böyle heyecanlı ve enerjik bir projede Kuzey Kıbrıs Turkcell olarak iletişim sponsoru olmaktan büyük mutluluk duyduklarını ifade etti.
Bizim hayatımız bu anlamda iletişim ve teknoloji bir araya getirmek konusunda önemli bir misyonu da yerine getiriyor. Doğu Akdeniz Üniversitesi bizim açımızdan çok önemli bir kurum. Uzun yıllardır çok güzel işbirlikleri yaptığımız bir kurum. Birçok projeyi yapma fırsatımız oldu. Bugün de bu projeyi sizlerle birlikte yapıyor olmaktan büyük ve onur ve gurur duyuyoruz. Biz iletişim sponsoru olarak bunun hakkını verip adada bunun herkese duyurulması için gerekli her şeyi yapacağız. Zaten Doğu Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi bu anlamda çok önemli bir misyonu yerine getiriyor. Biz de şirket olarak bütün kaynaklarımızı bu projenin hakkıyla başarıya ulaşması konusunda sonuna kadar kullanacağız.
Altın Karga Yeni Medya Ödülleri'ne 10 farklı kategoride ödül verilecek. Bu kategoriler en iyi influencer, en iyi çevrim içi TV programı, en iyi çevrim içi blog yazarı, en iyi sosyal medya fenomeni, en iyi çevrim içi mizah sayfası, en iyi mobil uygulama, en iyi podcast, en iyi çevrim içi video içerik üreticisi, en iyi çevrim içi karakter ve en iyi gamer olarak açıklandı.